Bugün Laundry Simulator'da çamaşırları yıkayacağız. Bu oyun çok güzel, benim favorim. Ben de videosunu çekmek istedim. Hem de oyuna güncelleme gelmiştim. Videosunu çekeyim dedim. Bugün çamaşırları yıkayacağız sizlerle. Bu oyun baya güzel, çok güzel tasarlamışlar. Güncellemede görevler geldi. Dün de bir güncelleme gelmişti ve güncellemede takas yapma gelmişti. Çok güzeldi. Şimdi dışarıda görevlerimiz olacak. İlk önce şunları kontrol edeyim. Şunu da şu X harcımı alayım. Ben bu oyunda ilerlemiştim biraz. Bununla iki tane X large almıştım. Şimdi dışarı çıkıp şeylerini göstereceğim. Görevlerimi göstereceğim sizlere. Ben de bakmamıştım. Benim petim var bu arada arkadaşlar. Flamingo. Egzotik. Yani yeni bir şey geldi arkadaşlar güncellemede. Yeni enderlik geldi. Enderliğin adı da Shiny. Baya güzel, ona da bakarız sizlerle arkadaşlar. Dışarıda görevler var. Bakalım hemen onlara. Çok yavaş koşuyor ya. Collect 100 sweater, 100 tane kazak topla diyor. Collect 500 mittens, 500 tane eldiven topla diyor. Medium'sa collect 250 shirt, tişört topla diyor 250 tane. Şimdi bu görevleri yapmaya çalışacağız. Ama ilk önce çamaşırları yıkayacağız. Al. Mitten almamız lazım. Zor görev. Zor görev 20 veriyordu hatırladığım gibi. Güncellemede baya güzel şeyler eklendi. Shiny diye bir şeyler eklendi. Mesela burada doge var, yani şey var. Köpek var. O köpeğin parlaması var. Parlaması bayağı rengarenk görünüyor. Ve çok daha iyi çalışıyor arkadaşlar. Bayağı güzel çalışıyor. Şimdi hemen X-Large'larımıza koyalım. X-Large'lar bayağı bir işe yarıyor. Koyayım. Şu Valentine arkadaşlar sevgililer gününde gelmişti. Bayağı güzel. Yani güzel görünüyor. Efektli. Ben gene çamaşırları toplayayım. Değerli şeyler de gelebiliyor ara ara. Siz de o değerli şeyleri alınca 25 elmas veriyor. 25 elmasla da kutu açıyorsunuz ama onların fiyatı 50 elmas. Hemen buradan gene toplayalım. İnşallah görevlerimiz biter ya. 250 tane tişört toplama görevi baya bir kolay. Çok yavaş topluyor ya. Sepet kapasitem bu arada 40 arkadaşlar, baya bir işe yarıyor. Mitten var şurada.
Tamam, değerli bir şey gelmesin şimdi, alamam. Gideyim hemen. Bu oyun baya güzel. Ben aşırı seviyorum. Güncelleme geldiğinde ben de videosunu çekeyim dedim. X-Large'larımı şimdi alacağım. X-Large'lar bayağı bir para kazandırıyor. Ama XXX Large'lar var. Onlarda 3 tane X, bir tane de large, anlatamıyorum yani. Bazen dilim karışıyor. Alayım X-Large'ları. 100K verecekler. Benim bir tane X-Large alacağım. Arkadaşlar bu arada şeyi söylemeyi unutuyordum. Ben bir şey editlemeyi unuttum. Üste edite basıyorsunuz. Gördüğünüz gibi X-Large Wooden var. Bunu ben satın almıştım ama koymayı unuttum. Şimdi hemen bunun yerine koyalım. Ama ilk önce şey koyalım arkadaşlar. Editten hemen çıkalım. İlk önce şunu alayım, sonra koyayım. Çok güzel, bayağı güzel. Ya 605 ne ya? Şimdi makinenin içinde şey yapıyor. Makinenin içinde dolaşıyor. X-Large'ların özelliği de o. Şunları da alayım. X-Large'ların o özelliği çok güzel. Egzotik de bayağı güzel çalışıyor. Şimdi uyumaya gidiyor yatağında. Yataklar alabiliyorsunuz. O yataklarda şey işe yarıyor. Uyuma sürelerini şey yapıyor, azaltıyor. Şimdi hemen editlerim X-Large'ımı. X-Large bayağı güzel. Şimdi X-Large'ı deneyeceğiz sizlerle. Editledim. Şimdi X-Large Wooden'ı alacağım. Place dedim. Çok güzel arkadaşlar. Şimdi bakalım ne kadar para kazandırıyor. İlk önce şu X-Large'ı da alalım. İki tane normal makinem kaldı. Evet, 5000 lira kazandırdı. O 100K kazandırır ya bence. Görev de bitsin. Keşke görev bitse. Sweater görevimiz var. Onları toplarsak çok kolay. Zaten günlük görev hemen biter. Hadi. Ya sepetim bir dolmuyor ya. Sinirim bozuluyor. Koy, al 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 al. Burada sweater var. Sweater alamıyorum. Aldım. Hiç önemli bir şey gelmiyor. Gelmesin de şu an ama. Şu an gelmesin. Orada altın var ama altın çok değerli değil. Şuradan alayım çamaşırları.
Evet, tamam. Aldım çamaşırlarım. Kapasitem de doldu zaten. Şimdi şu yeni X-Large'ı deneyelim. Bakalım nasıl X-Large. Baya güzel X-Large ya. Şimdi 22'sini ona koydum. 55 saniye sürüyor. Bunlar 50 saniye sürüyordu. Hemen bir bakalım. İki tane alayım bir şuradan. Evet, tamam, şunu bakayım ben. Sonra şey gösteririm. Yeni Shiny diye bir şey var. Evet, 50, o da 55 saniyeymiş. Ama şuradan biraz daha toplayalım. Magnet şey yapıyor arkadaşlar. Mıknatıs size çekiyor. Şuradan sweater'ı, kazakları toplayayım. Kapasitem dolmalıydı şu an. Makine kapasitesi. Hadi. Tamam, doldum. Ya yürümüyor. Çok bug'a giriyor bazen. Şunu koyalım. Ya yetmeyecek ya. Şu benim işime yarıyor ama bunlar bin kat daha işime yarıyor. Şimdi bakalım tekte kaç lira veriyor. 100K vermeli ya. Ya bir 107K verdi. Baya güzel verdi. Şimdi şuradaki. Aa, spam truck geldi. Bu şey yapıyor. Değerli şeyler atabiliyor. Aa, almamışım ya. Alalım hemen. X-Large'lar çok iyi para kazandırıyor baya. Arkadaşlar şunu da söylemeyi unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı da unutmayın. Şuradan gene toplayalım hepsini. Tişört var orada. Topla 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 topla. Aha bir tane şey var. Silver. Ya aldı ya. Toplayalım aslında. İnşallah değerli bir şey gelmez. Şey kapasitem dolu. Sepet kapasite doldu. Koşalım hemen. Koşalım koşalım. Şu X taşlara koyayım ben ilk önce. Koyulmuyor. He, tamam, şunu donlayayım. Şurada bir tane kalmış, onu da alayım. Şimdi göstereceğim. Ama ilk önce hepsini boşaltmam lazım. Yoksa airdrop. Airdrop en değerlisi. Çok değerli şeyler getiriyor. Şimdi gidiyorum. Burada inek var arkadaşlar. İnek çok güzel görünüyor. Koşalım koşalım koşalım. Ya çok yavaş koşuyor ya. O benim sinirimi bozuyor. Hem tablette oynadığım için biraz da yavaş. Hemen gidelim. Pet Barn'e gidelim. Orada bir tane Archie var. Archie de çamaşırları satıyor.
Gidelim. Bakalım şimdi pet berine. Pet şeyin. Bakın şimdi çıkma %0.5. İmkansız. Şimdi bende bu var. Egzotik flamingo. Bunlar egzotik, bunlar da shiny. Bakın güvercinler böyle. Mesela şunu görün. İşte bendeki şey arkadaşlar. Shiny flamingo. Egzotiği var bende. Bakın arkadaşlar speed yani hızı 30. Baskette yani sepeti de 30 kapasiteli. Benden aynı ya. Bir şunlara bakın, bir de şunlara bakın. Bayağı güzelmiş. Bu çok güzelmiş arkadaşlar. Size bir şey göstereyim bu arada. Orada bir tane adam tipi var. Hiç anlamamıştım. Size de göstereyim. Biliyorsunuz yorumlara yazarsınız. Çıkalım ilk önce buradan. Bakın şuradaki adam tipini hiç anlamadım. Burada adam tipi ne işe yarıyor hiç anlamadım. Üstüne tıkladım, hiçbir şey anlamadım. Hiçbir şey ifade de etmiyor. Şurada bir tane yer var, onu da size göstereyim. Burada bir tane yer varmıştı. Belki kaldırılmıştır. Şunu da yorumlara yazarsanız sevinirim. Bu ne yani? Çalı çok değişik. Bayağı bir değişik. Arkadaşlar ben burada videoyu bitiriyorum. Söylediklerimi biliyorsunuz yorumlara yazmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki videoda görüşürüz ve bay bay.